Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle eğlenceli bir evet hayır oyunu oynayacağız. Cevaplarınızı düşünün ve hangi seçeneği seçtiğinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Bu tatlıyı yer misin? Evet mi? Hayır mı? Bu arabayı kullanır mısın? Evet mi? Hayır mı? Burada tatil yapmak ister misin? Evet mi? Hayır mı? Bu telefonu ister misin? Evet mi? Hayır mı? Yolculuk yapmak ister misin? Evet mi? Hayır mı? Bu yemeği yemek ister misin? Evet mi? Hayır mı? Bu kıyafeti giymek ister misin? Evet mi? Hayır mı? Yeni bir arkadaş edinmek ister misin? Evet mi? Hayır mı? Bu filmi izlemek ister misin? Evet mi? Hayır mı? Yaz tatilini burada geçirmek ister misin? Evet mi? Hayır mı? Bu evcil hayvanı ister misin? Evet mi? Hayır mı? Bu hobiyi ister misin? Evet mi? Hayır mı? Harika. Sonunda gel. Bakalım bu eğlenceli oyunda ne kadar doğru tahminde bulundun? Yorumlarda bizlere hangi seçeneklerin seni şaşırttığını ve en çok hangi soruyu sevdiğini yazmayı unutma. Eğer eğlendiysen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yeni oyunlar ve daha fazlası için bildirimleri aç. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.